Evet, yaklaşık iki dakika bekledik dostlar. Şimdi isterseniz bakalım e, beğeniler geldi mi, sizlere kanıtlı bir şekilde göstereyim. Buradan dostlar hareketler kısmına tıkladık. Evet, gördüğünüz gibi dostlar beğeniler e, kırk beş saniye önce gelmiş. Selamlar değerli dostlar. Yeni ve muazzam bir videoyla karşınızdayım. Evet, bugün başlarda gördüğünüz gibi çok hızlı ve kolay bir şekilde Instagram'daki fotoğraflarınızın e, beğenilerini nasıl arttıracaksınız, bunu sizlere kanıtlı bir şekilde göstereceğim. E, mutlaka videonun sonuna kadar izleyiniz dostlar. Dediğim gibi kanıtlı bir şekilde Instagram'daki fotoğrafınızın beğenilerini arttıracaksınız. Şimdi isterseniz fazla atmaya gerek kalmadan nasıl yapıldığını sizlere hızlı bir şekilde anlatayım. Bugün kullanacağımız site dostlar medyabuyimiz nokta com. Açıklama kısmında linkini bırakacağım. Linke tıklayarak kolayca siteye ulaşabilirsiniz. Şimdi dostlar siteye giriş yaptığımızda burada ilk yapmamız gereken şey kayıt olmamız. Buradan kayıt ol kısmına tıklayacağız. Eğer siteye ilk kez giriş yapacaksanız dostlar ilk önce kayıt olmamız gerekiyor. Buradaki boş alanları doldurmamız gerekiyor dostlar. Ve daha sonra ben robot değilim diyerek kayıt ol diyeceğiz. Ben daha önce kayıt olmuştum. Buradan isterseniz siteye giriş yapayım. Kullanıcı adı ve şifre yazarak siteye giriş yaptım. Evet, buradan dostlar e, bakmamız gereken ilk şey kategori kısmı. Kategori kısmına tıklayacağız. Gördüğünüz gibi burada birçok e, uygulamanın, birçok platformun e, kategorisi mevcut. İsterseniz Instagram Türk takipçi, isterseniz Instagram beğeni hilesi yapabilirsiniz. Sadece Instagram değil, e, TikTok, YouTube, Twitter gibi birçok uygulamalarda artık hile yapabileceksiniz dostlar. Eğer takipçiye ihtiyacınız varsa buradan hem hızlı hem de kolay bir şekilde artık kasabileceksiniz. Şimdi isterseniz nasıl yapıldığını sizlere hızlı bir şekilde anlatayım. Buradan dostlar bize ihtiyacı olan şey nedir? Ee, bize ne lazımsa onu seçeceğiz. Biz burada tabii ki Instagram beğeni seçeceğiz dostlar. Burada hem Türk beğeni var hem yabancı var. Ee, ben şu an Türk isteyeceğim dostlar. Sizin de Türk e, istemenize e, tavsiye ederim. E, yani nasıl Türk derseniz sizlere e, sizin fotoğraflarınızı beğenen kişiler Ayşe, Fatma gibi Türk isimleri. Ben buradan Instagram Türk beğeniyi seçtim. Kategori seçtikten sonra dostlar burada bir aşağısında servis kısmı var. Servis kısmına tıklayacağız. Burada da gördüğünüz gibi e, hem fiyat belirleniyor hem de kalite belirleniyor dostlar. Mesela yüzde yüz Türk e, beğeni e, sadece bin beğeni başına beş T L dört kuruş dostlar. Gördüğünüz gibi buradaki fiyatlar hangisi size uygunsa onu seçebilirsiniz. Yine yüzde yüz Türk var. yüzde seksen kadın, sadece bin beğeni başına dört T L elli altı kuruş. Şimdi dostlar siz bunlardan birisini seçebilirsiniz. Hangi servis isterseniz, isterseniz ucuz da seçebilirsiniz dostlar. Burada bin başına sadece iki T L elli dokuz e, kuruş var. Ben şu an orta kalite seçeceğim dostlar.
E, servisi seçtim. Daha sonra dostlar e, siteye bakiye eklememiz gerekecek. Eğer hızlı dediğim gibi ve kolay bir şekilde fotoğraflarınızın beğenilerini artırmak istiyorsanız mecbur ücretli bir şekilde yapmanız gerekiyor. Buradan dostlar sol üst köşedeki üç çizgiye tıklayıp buradan bakiye ekle kısmına gireceğiz. Buradan dostlar ilk başta gördüğünüz gibi yöntem var. Buradan tıkladığımızda ödeme yöntemlerden birisini seçebilirsiniz. Kredi kartı var, havale var, Papara ile yine ödeyebilirsiniz. İninal gibi birçok ödeme yöntemleri mevcut dostlar. Siz bunlardan birisini seçebilirsiniz. Sonra burada tutar kısmı var dostlar. Ne kadar e, bakiye eklemek istiyorsanız yazabilirsiniz. Mesela elli T L ya da yirmi T L. Daha sonra buradan güvenli ödeme yap diyerek dostlar bakiyenizi eklersiniz. Şimdi gelelim dostlar, bakiye de ekledik. Hemen siparişimizi verelim. Buradan mavi kısma tıklayalım. Bu arada dostlar ben daha önce bakiye ekledim. Gördüğünüz gibi güncel bakiyeniz altı T L otuz beş kuruş. Şimdi dostlar dediğim gibi kategori kısmına hangisine ihtiyacınız varsa onu seçersiniz. Biz hemen buradan instagram beğeniyi seçtik. Sonra dostlar servisi de seçtik. Daha sonra zaten hiçbir şey kalmıyor dostlar. Link kısmına sadece beğenilmesi istediğiniz e, fotoğrafın ya da videonun bağlantısını buraya yapıştırmamız gerekiyor. Hemen Instagram'a giriş yapalım. Hangisine beğeni atmak istiyorsanız buradan seçelim dostlar. Mesela buna buradan üç noktaya tıklayıp e, bağlantıyı kopyala diyeceğiz. Daha sonra dostlar link kısmına yapıştıracağız. Daha sonra dostlar burada miktar kısmı var. Minimum elli tane yazabiliyorsunuz. Maksimum da elli bin tane. Buradan biz mesela beş yüz tane istiyoruz dostlar. beş yüz tane beğeni sadece iki T L elli iki kuruş. Gerçekten çok ucuz. Daha sonra dostlar buradan sipariş oluştur dememiz yeterli. Tabi ondan önce dostlar burada açıklama kısmı var. Bunu mutlaka okum, okumanıza e, fayda var dostlar. Burada önemli bilgiler içeriyor. Burada notlar kısmında profiliniz gizli olmayacak diyor dostlar. Eğer profiliniz gizliyse tabii ki de e, beğeniler gelmez. Şimdi buradan dostlar kanıtlı bir şekilde sipariş oluştur diyelim. Evet, siparişimiz alındı dostlar, gördüğünüz gibi. Güncel bakiyemiz üç T L seksen üç kuruş oldu. Şimdi yapmamız gereken sadece şey beklemek. Evet, yaklaşık iki dakika bekledik dostlar. Şimdi isterseniz bakalım e, beğeniler geldi mi, sizlere kanıtlı bir şekilde göstereyim. Buradan dostlar hareketler kısmına tıkladık. Evet, gördüğünüz gibi dostlar beğeniler e, kırk beş saniye önce gelmiş. Hepsi de yüzde yüz Türk dostlar. Melek, e, Ceylan gibi, Tuğba gibi hepsi Türk isimleri. Evet, videomuz buraya kadardır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizlere kanıtlı bir şekilde beğenilerin geldiğini gösterdim. Başka videolarda görüşürüz.